Herkese merhaba. Yepyeni bir G T A beş Roleplay serisine başlıyoruz. Film tadında bir dizi izletmeye çalışacağız. Sağlam bir ekiple, sağlam bir şekilde. Biz çok eğleneceğiz. İzlerken umarım siz de eğlenirsiniz. Bu arada beğenirseniz beğenmeyi, beğenmeyi,
A few moments later.
beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Vay be Ozi. Bitti ya kardeşim benim.
Bitti dayı ya. Artık
Çok uzun bir yolculuk oğlum.
güneş bize de doğdu dayı. İnşallah sana da doğar. Allah kurtarsın.
İnşallah kardeşim benim. Bizim yolumuz çok uzun oğlum ya. Ölene kadar buradayız anasını.
Sen hiç merak etme, şimdi burada gardiyanlar var da. Sen keyfine bak dayı, elbet bir gün.
Elbet bir gün kardeşim bak boynumdaki yazı gibi bedel. Anladın mı?
Bedel.
Biz bu bedeli burada ödedik yani.
Aynen öyle.
Hayatımızla bu bedeli ödedik kardeşim benim.
Var mı bir isteğin, bir arzun, bir emrin?
Canının sağlığı kardeşim. Emrimiz değil ricamız olur.
Eyvallah dayı, baş tacısın.
Dışarıda bir şeye ihtiyacın olursa haber ver ha.
Eyvallah, eksik olma. O zaman ben gideyim ufaktan.
Eyvallah. Gel ben seni geçiririm. Gel. Ben gardiyan çakalları açın oğlum kapıyı. Sizi gideyim. Gel kardeşim benim gel.
Ey gidi. Yemekhaneye şöyle son bir kez bakayım. Burada ne anılarımız geçti. Benim burada hayatımı kurtarmıştın sen.
Ulan ne anımız geçecek oğlum ya.
Ey gidi be.
Kurtuldun işte.
Ne anılarımız geçti burada ya.
Çakal.
Çakallar çevirdiydi önümü.
E, İçerisi çakal dolu oğlum. Gel hele.
Ey gidi günler.
Haydi gidelim. Bismillah. Gel böyle. Ulan nereden çıkacaktık? Hey şuradan.
Valla çıkış kapısına hiç denk gelmedik ki daha. Hep giriş kapılarına denk geldik.
Bak bana bak. Artık burada milletle konuşa konuşa gardiyanlarla artık millet tırsmaya başladı oğlum hafif. Böyle kafama göre dışarı çıkıyorum anasını satayım. Kimse gelip bir şey diyemiyor.
Artık artık senin evin gibi oldu burası ya.
Tam çakal var oğlum. Kardeş otuz senedir buradayız. Yani artık olsun yani bir zahmet.
Aynen öyle.
Haydi gel be. Yanımdan yürüsene oğlum çakal seni. Ne yavaş yavaş.
Dayı benim benim ayaklarda sıkıntı var.
Ulan,
Ben biraz yavaş yürüyorum ya.
ulan ben olsam koşarak çıkarım ha. Pezevenk.
Vallahi ayaklarda sıkıntı. Platin var benim sağ diz kapağımda. Onun
Lan tam çakalsın sen de.
çakal işi oldu.
E, tam çakal işisin sen ha. Çakalsın. Hadi oğlum gel gidiyoruz.
Lan çakal seni. Üzülsem mi sevinsem mi bilemedim ha.
Vallahi dayı ya özleyeceğim seni ya ama bu özlem uzun sürmeyecek ha. Ben sana bak inceden inceden söyleyeyim de. Ben az diyeyim sen çok anla.
Vallahi kardeşim benim hapis müebbet oldu. Arada gelirsin. Ziyaretime gelmezsen bak sana var ya çok pis darılırım o gün sana.
Senin senin ziyaretine geleceğim dayı ben. Yarın olmazsa öbür gün illaki geleceğim.
Ziyaretime, ziyaretime gelmezsen seni tam çakal olarak görürüm bundan sonra. Seni en baba çakallar listesine yazarım ha ona göre.
Yo garanti geleceğim ya. Gelmez olur muyum? Seni bırakır mıyım ben burada?
Haydi oğlum. Haydi Allah'a emanet yolun açık olsun senin.
Eyvallah dayı hadi görüşürüz.
Haydi Allah'a emanet.
Oo kimler gelmiş kimler gelmiş.
O Oğuz kardeşim geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim benim. Sizi gördüğüme mutlu oldum ya.
Nasılsın? Eyvallah kardeşim benim. Özlemişim seni. Hadi gidelim.
Aynen gidelim ya bir an önce.
Hadi gidelim. Fazla vakit kaybetmeyelim. Patron bekliyor zaten.
Bir an önce gidelim.
Hadi çocuklar.
Hoş geldin abi.
Geldin abi.
Eyvallah hoş bulduk.
Ben şöyle öne geçeyim.
Valiz de elimizde kaldı.
Allah.
Şu valizi de koyalım arkaya da.
Vay be Oğuz. Yedim be on iki seneyi.
Hiç sorma ya. Su gibi aktı geçti yıllar.
Ya baba zaman hızlı geçiyor.
Sizin işler güçler dışarıda hayat nasıl?
Dışarıda hayat çok iyi ya.
Değil mi?
Dışarıda hayat. Yaptık biz de bir şeyler. Az bir şey büyüdük, yaptık çevre.
Bakalım görelim bakalım ya.
Kendi yağımızda, kendi yağımızda kavruluyoruz işte.
Aynen.
Patron da iyidir ya. Sen bilirsin Hasan abimi zaten.
Yani Hasan abi duydum az çok da bir tanımak isterim daha doğrusu.
O cezaevindeyken sana çok anlattım. Bu zamanında çok kovalamış, anladın mı?
Ee,
Eskilerden.
bakalım bir tanımak isterim. Na-
Zaten o da seni bekliyor şimdi tanışmak için.
nasıl biridir bana biraz anlat. Nedir ne ne yapar? Karakteri nasıl?
Ya ne yaptığını Oğuz oraya gittiğimiz zaman konuşalım kanka. Şimdi şöyle diyeyim sana. Böyle yani yapılan iyiliği hayatta unutmaz ama çok serttir ya. İşini de her zaman düzgün ister, anladın mı? Biraz ağzı pistir.
He,
Sen ağzına fazla takılma.
o sıkıntı kanka bir tık.
Ya olsun be, ne yapacaksın? Büyüğümüzdür. Sonuçta çevresi var onun da. Biz de onun sayesinde büyüdük. Cebimize para girdi.
Aynen bayağı şeklinizi iyi gördüm ha kardeş.
İdare edeceğiz artık. Ne yapalım?
Böyle arabalar, şekiller filan on numarasınız ha. Passatlar, jipler.
Eyvallah kardeşim, sana da veririz arabaya, sıkıntı yok. Araba dediğin nedir?
Allah bizi biliyorsun. Bizde iş yok, güç yok, ev yok, bark yok.
Sen rahat ol kardeşim, biz seni alacağız bizim yanımıza. Yapacağız bir şeyler. Büyüyeceğiz inşallah hep beraber.
Güzel bir şeyler yapalım. Ben yerimde duramıyorum ya. Heyecanlı bir şeyler yapalım.
Merak etme patron. Patron zaten geri gelmez bir tanışırsınız. Eğer ki baktın hoşuna gidiyor. Yani patronun hoşuna gidiyorsun ki zaten seni sever. Sana iş verir. Senin çevreni yapar. Seni tanıştırır milletle.
Aynen, tanımak lazım.
Bizim ev de burası.
Vay, sizin ev değil, sizin şato burası ya. Siz ne yaptınız kardeş?
Ama büyüdük daha işte. Patron geldiği zaman anlatır sana. Bak dediğim gibi konuşması biraz serttir. Sen fazla takılma konuşmalarına.
Vay vay vay.
Yavaş yavaş. Şimdi baba geçsen park et yenir. Evet. Atla.
Kapıyı açsaydım patron ya.
Ya, eyvallah gerek yok. Gel Oğuz gel.
Vay be.
Gel kardeşim gel.
Mekan on numara yalnız.
Abi
Eyvallah.
geçmiş olsun abi.
Eyvallah sağ ol yiğidim.
Hasan, Veysel siz orada bekleyin yavrum.
Abi saygılar.
Eyvallah.
Eyvallah koçum sağ olasın.
Peki Oğuz kardeşim.
Eyvallah.
Abi Oğuz'u getirdim.
Oğuz sen misin?
Benim patron merhaba.
Uğur'la Yener, şu gördüğün adamlar var ya.
Evet patron.
Benim en sadık adamım. Sen de onlar gibi sadık olabilecek misin?
Her zaman patron. Ben her zaman sadık olmuşumdur.
Oğuz, sakın unutma. Benim için en iki, hayatta iki önemli şey vardır. Biri sadık adam, diğeri de para. Bana para veremezsen, bana canını veremezsen, sadık olamazsan bu hayatta hiçbir şeysin oğlum. Duydun mu beni?
Anladım patron.
Uğur, sana ver, sana söylediğim işi Oğuz'a ver.
Efendim abi.
Kapının önünde de bir tane araç var. Cebine de gerekli parayı koyun.
Tamam abi.
Benim tek param kaybolsun. O adamı da öldürün o adamı. Tek param kaybolsun.
Tamam abi.
Sizi çıkardığım yere geri sokarım. Şimdi kaybolun buradan çabuk.
Tamam abi. Eyvallah.
Emredersin patron.
Hadi Oğuz gidelim abi.
Patron niye böyle sinirli ya?
Ağzı çok bozuk ya.
Abi öyle ya.
Ağzı çok bozuk patron ya.
Sen dediğim gibi takma.
Çok sinirli ya. Çok agresif ya.
Alışırsın zamanla ya.
Alışırız inşallah ya. Nereli sizin patron?
Karslı.
Karslı mı?
Aynen.
Evet.
Vay, Kars Vegas mı?
Aynen abi. Ya ben sana yolda anlatırım kardeşim.
Şey yapmak lazım ya.
Çok kısa bir özet geçerim. Sıkıntı yok ama yani.
Üstümde e- emanet falan yok.
Yok yok. Yok yok hiç sıkıntı yok. Sen patron adını verirsin. Selam var o zaten anlar.
Of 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 şu arabalara bak be.
Ya şurada gel benim araç değil ya.
Hangi şu kırmızı arabayı mı vereceğiniz bana?
İleride senin olur kardeşim. Kardeşim inşallah ileride senin olur. Senin araban şimdilik bu.
İnşallah.
Patron dedi ki bunu ver.
Çok iyi arabaymış. Bu da güzel ya. Patron sizin çok cömertmiş.
Öyledir hani parası var. Dediğim gibi parayı sever ama parayı dağıtma, dağıtmayı da sever.
Uğur. Ben patron yanındayım.
Efendim.
Bir sıkıntı olursa ararsın, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Sür baba.
Bu senin patron dediği iş nasıl bir iş ya?
Kanka şimdi bu biraz ufak iş anladın mı? Bu hatta çok ufak bir işten dediği gibi sadık sadık istiyor yani sadık adam. Bu adam biz adamın şimdi korumalığını sağlıyoruz. Hani kimse ona yanaşmıyor. Mekanında sonra salça olmuyor falan. Bu da ne abi? Haraç veriyor. Şimdi bu da parayı kazandıkça böyle iyice havalandı havalandı. Artık parayı vermemeye başladı anladın mı? Sadece gideceksin sen patronun adını vereceksin. Ondan sonrasını zaten kendisi anlar anladın mı? Sen de bir iki şamarlarsın bunu.
He. Mevzu ne belki?
Ama para para verecek.
Mesele yani.
Haraç yani. Aracı biz, biz oranın güvenliğini sağlıyoruz.
Aracını vermiyor.
O bize para vermiyor ama anladın mı? Son zamanlarda.
Alırız.
Sonra bir güzelce bir şamarlarsın. Ama gözünü seveyim kaçırma adamı rezil oluruz yani patrona. Daha bu kadar basit bir iş, bu kadar basit bir iş de yapamazsak yani.
Yok ya, kaçırmam. Kaçırmam ya. Sen otur kenarda izle beni sadece. Başka hiçbir şey yapma. Bak ben ne yapıyorum onlara.
Seni zaten bildiğim için ben direkt patrona getirdim. Patron dedim bu işi yapar.
He, benden benden öyle daha kaçan olmamıştır şimdiye kadar.
Normalde zaten genel gidecekti. Tabii canım orasını biliyorsun.
Buralarda mı ya?
He şu ileride direkt ileriden az daha git. Git git git.
Düz gidiyor mu o zaman?
Aynen düz git. Bak şu sol taraf.
Burası.
Aynen sol taraf.
Adam neredeymiş? Bir gidelim bulalım bakalım şu adamı.
İçeridedir gel.
Kolay gelsin genç.
Abi hoş geldiniz abi. Arabanızı sileyim mi abi?
Hoş bulduk. Sil bakalım.
Sağ bir gerek yok.
Tamamdır abi. Teşekkür ederim abi.
Sil, biz birazdan çıkacağız. O zaman ben sana
Yok baba şunlara
Tamam abi.
para vereceğim.
Tamam abi. Sıkıntı yok abi.
baba şunlara hiç yüz verme. Bunlar sonra yapışıyor.
Arabaya mı tükürdü lan o?
Ah, boş ver boş ver devam et. Daha önemli işimiz var. Oğlum neredeymiş o velet?
Neredeymiş? Bunlar mı onlar?
Aynen.
Hayır ne oluyor la burada?
Faruk varmış, Faruk.
Evet babam kendisi, ben de Jilet oğlu olarak başa geçtim.
Bak, e, Kesik Hasan'ın selamını getirdim.
Hayırdır? Beni bozuk He.
Para para alacağı var sizden. Vermiyormuşsunuz.
Vermiyorum.
Almaya geldik.
Vermiyor. Babam dedi öyle birisi gelirse dedi verme dedi.
Bak son kez söylüyorum. Para varmış, almaya geldik.
Vermiyorum lan.
Lan mı? Nasıl lan? He?
Aa!
Parayı veriyor mu vermiyor mu?
Aa! Aa, vereceğim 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 vereceğim.
Kalk.
Dur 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 dur.
Kalk.
Aa,
Getir lan parayı.
dur bekle. Aa.
Getirdin mi lan parayı?
Aa, getirdim ama
Aç bakayım. Kaç para var içinde?
açtım.
Tamam, kapat geri.
Attım.
Uğur, çantayı aldın mı?
Aldım kardeşim. Hadi gidelim.
Aa, aldınız lan.
Kimse.
Hadi gör, görmeyeyim lan sizi burada burada. Duydunuz mu lan?
<laughs> Duydun mu?
Bizi bir daha görmeyecekmiş. <laughs> Tamam, bizi bir daha, sen bir
Aynen lan görmeyeceğim.
Sana bir daha bizi
daha bizi
Aa!
gösterme.
görme bir daha o zaman. Bir daha sen bizi bir daha, tamam mı?
Aa!
Bir, bizi şimdi sen bir daha görmezsin böylece. Diz kapaklarına vurayım ben senin de bir. Heh. Bir daha göreceğim mi lan bizi burada?
Aa!
He? Göreceğim mi bir daha?
Aa!
Bir daha da borcunu öde.
Ödemeyeceğim.
Babana da söyle.
Ödersem
Babana da söyle. Tamam mı? Kesik Hasan'ın de selamı varmıştı.
bekleyin lan.
Bir dahakine dükkanı yakmaya geliriz.
Hepinizi tarayacağım.
Ya ben sana söylemiştim biz parayı böyle alırız diye.
<laughs> Lan bir de erkeklik yapıyor. Hem parayı vermiyor hem de erkeklik yapıyor. Aslında var ya bunu daha kötü yapacaktık da baba.
Hiç sorma ya.
Neyse.
Yeter aslanım.
Abi hoş geldin abi.
Yeter aslanım yeter.
Gel sileyim abi gel. Seni de sileyim. Abi tamam abi.
Sıkıntıya sokma bizi.
Kaybol.
Tamam abi.
Şunu ben bir bagaja bırakayım şöyle de.
Abi cam kırıldı abi.
Kırılsın, yaptırırız. Gel bakayım aslan.
Bizi de gör be abi.
Al şu beş yüz doları. Koy, koy cebine.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim abi.
Dursun.
Eyvallah abi. Sağ olasın. İyi günler abi.
Hadi gidelim. Günler kolay gelsin.
Hala bak Bunlar da it köpek bunlarla fazla şey olma ya.
Nasıl aldık parayı ama?
Lan. Ama onun cezasını sonra ben özel olarak keseceğim.
Bu zamana kadar yapamadığımız mı var bizim ya?
Onun cezasını ben özel olarak keseceğim.
Hayır. Lan var ya, Allah'tan koruma moruma hiçbir şey yoktu. Dükkan boştu da. Rahat rahat parayı alabildik.
Ya yok baba orada koruma olsa ne olacak?
Yoksa var ya.
Orada koruma olsa ne olacak? Bunlar bizim için çerez ya bunlar.
Öyle ama iki kişi gittik oraya biz. Bizi harcarlardı ya.
Tamam biz de küçük değiliz anladın mı? Biz de büyük bir aileyiz yani. Çevirmesi falan var. Sıkıntı yok. Onlar bize bir şey yapamazlar. Biz iki, ben tek başıma girip çıkıp alıyorum normalde oradan. Şimdi patron seni denemek için yaptı. O yüzden iki kişi gittik. Yani fark etmiyor.
Ama başardı. Sen de patrona de, de ki bu çok iyi yaptı de, şey yaptı de, cesurdu de, şey yaptı.
Normalde
Beni öv patrona karşı.
kardeşim aynı koğuşta yattık. Aynı taştan yemek yedik. Merak etme sen ben seni överim ben.
Eyvallah Uğur.
Tamam sen bırak abi ya çekerler.
Dur bırakayım.
Çekerler sıkıntı yok.
Aynen, çantayı da alalım da.
Kankası arkadan çantayı da al aynen. Aynen hadi gidelim.
Gidelim. İyi iş başardık ha. Burada dünya para var.
O paradan bir de neler var neler.
Değil mi? Daha çok vardır bu paradan da. Olsun. En azından var ya patronun dediği işi başardık.
Bunlar bizim...
Bu da bir şey.
Ya orası öyle tabii kardeşim.
Bakalım ne diyecek patron.
Abi böyle böyle gözüne gireceksin artık.
Yani bakalım ne diyecek? Beğenecek mi? Çok mu geç kaldınız diyecek yoksa ya da ne bileyim.
Sana bir şey diyeyim. İşte bir düşman var, bir kalabalık var. Bakarsın sen patronun gözüne girersin. Şey yapar, seni yollar oraya, anladın mı? Adam bitirmek için.
İnşallah bakalım.
Patron geldik. Oğuz çok da güzel.
Patron.
Masaya koy. Parayı masaya koy.
Koyayım hemen patron. Şöyle bırakayım masaya.
Ne yaptınız adama?
Adamı aldık parayı.
Oğuz. Uğur.
Efendim abi.
Oğuz'a yatacak yer ver. Ee, benim odadan da bir tane silah verirsin ona.
Tamam abi.
Silahı unutma.
Tamam abi.
Bir tane daha şey, e, bu sonraki görevimiz de hapishaneden bir tane gardiyanda benim Hüsnü Metin var. Hüsnü Metin. Onu alacağız aşağıya.
Tamamdır abi. Da sana şöyle bir, bir şey söylemek istiyorum abi izninle.
Söyle bakayım.
Abi Oğuz'la yolda gelirken bir şey anlattı da bana. Onun zamanında hayatını kurtardığı bir abisi varmış. Ya ben tam olarak bilmiyorum da Oğuz sana anlatsın abi.
Ab
Sen ona göre bir şey söylersin bize.
Benim cezaevinde can dostum var patron. İsmi Apo. O da çok güzel, çok kıyak bir insandır. Biz e, senin cezaevindeki işini, o işini hallederiz. Gardiyanı indiririz. Ama e, bizim Apo'yu da oradan çıkartmamız lazım. Yani sen de eğer olumlu bakarsan, bize gerekli imkanı sağlarsan biz o işi de başarırız patron. Yani yapabilirsen eğer müsait senin için de uygunsa yani.
Apo Apo güvenilir adam mı?
Apo ben neysem iki katıdır. Güvenilirdir.
Tam karar ona bakarız.
Her
Ona emin değilim. Yani daha iki günlük adamsın. Daha öyle sen bize bir şey sunamazsın yani. Bir bakarız ona.
haklısın.
Sen paramı getirdin. Göre görevini yaptın. Sadık olacaksan önce sözümü dinleyeceksin. Ee, Uğur yarın hazırlanın.
Tamam patron, sen nasıl dersen.
Ee, hapishane görevi var.
Tamam abi.
Şey, yanına yaklaşık yedi tane adam al.
Tamam abi.
yedi tane adamla bu işi halledeceğiz.
Yedi tane
O
Diyorsun abi.
adama gerek yok abi ya. Ben zaten beş kişiliyim sadece. Hallederiz.
beş kişilik mi?
Evet.
Uğur buna verdiğim pistolü geri al.
Abi
Aa,
merak etme abi, ben Oğuz'a güveniyorum.
Hayır hayır.
Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Sen bak, ben sana canımı verdim ortaya, anladın mı abi? Ben senin için gerekli yerde mermi bile yedim. Sen bana güven abi. Oğuz'u dinleyelim.
bizim yüreğimiz pistol olmuş zaten patron.
Tamam o zaman.
Abi alalım.
Yarınki görevde ben de varım. Hem sizi göreceğim hem de size katkım olsun.
Nasıl dersen patron.
Tamam abi, nasıl diyorsun?
İstersen sen hiç kendini riske atma ya. Biz hallederiz.
Hayır oğlum zaten hapishaneye ben girmeyeceğim. Ben de sizinle beraber geleceğim.
Tamam.
Şimdi
A few moments later.
Gel oğlum gel. Sana yatacağın yeri göstereyim.
Yatacağım yer yakın mı buraya ya?
Yakın bizim yan taraf.
He, misafirhane gibi bir şey mi?
Tabii tabii orası da bize ait. İşte ilk böyle Yener orada sana bir şey diyeyim mi? Yener orada üç sene kaldı.
He.
Tabii canım. O biraz zor girdi patronun gözüne. Ya biraz salak gibi bir şey anladın mı? Normalde çok iyi kalpli ama biraz salak gibi bir şey.
He. Şu ben benim arabayı da oraya koyayım da gideceğimiz yere sen tarif et yolu.
Biraz ya kardeşim dur ben de benim.
Ben çok sevdim bu arabayı ya. Patrondan Allah razı olsun.
Ya dediğim gibi işte ilerleyen zamanlarda daha iyisini alırsın ya. Bu bizim için araba değil anladın mı? Öyle yani. Ki zaten arabamızı gördün.
İnşallah. Aynen.
Oğlum dolaşmayın burada ya.
Nereye gidiyoruz?
Geriye geçtin geçtin pardon.
Geçtin mi?
Korumaya korumaya geçti geçti.
Geri mi?
Korumalar ya bazen böyle dolaşıyorlar.
Nereden gidiyoruz? Geri.
Abi sağ taraftan giriyorsun kardeşim içeri.
Buradan mı?
Aynen buradan içeri giriyorsun. Evet. İstersen git abi öyle git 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 git. Abi bak evin altına arabayı park et.
Ha, şuraya park edeyim ya.
Evet şöyle park et arabayı. Aynen. Tamam baba gel. Gel böyle aşağıya.
Vay burası da güzelmiş ya.
Tabii canım. Boş vaktimiz oldukça pek olmuyor ama oldukça işte. Özellikle patron çok şey yapıyor. Yani balık tutmayı falan çok seviyor şu aşağıda gölde.
He.
İşte işte. Önceden ilk ilk evimiz burasıydı normalde. Sonradan işte kazandıkça kazandıkça evi büyüttük büyüttük. En son orayı yaptık. İşte kardeşim senin yatacağın yer burası. Şu içerisi.
He güzel.
İstersen burada yüzersin. Bak istersen şurada tenis kortu falan var. Tenis oynarsın.
Bugün çok yorulduk ya. Bir duş al, buş alayım. Bir temizleneyim, paklanayım.
Aynen.
Ondan sonra bir yıkarım.
Aynen. Siz- Bugün böyle olsun da yarın kıyafet çekelim güzelce.
Bir dakika, bir dakika ya. Bir dakika. Geri al, geri al kanka. Şurada yatacaksın desem bir daha. İstersen havuzu da var. Havuza da girebilirsin de bir daha. Gel kanka.
Tamam.
De bir daha.
Yürürken başlat.
Hı.
İşte kardeşim bak senin yatacağın yer şurası. Anladın mı?
Vay güzel.
Burada işte burada işte havuzda yüzersin. Dediğim gibi rahatına bak yani şu karşıda bak tenis masası falan var. Orada tenis oynarsın. Ben de gelirim yanına problem yok. Bugünlük böyle idare et.
Aynen.
Sen gir duşunu falan al. Yarın ben sana güzel bir kıyafet çekeceğim.
Aynen bir
Güzel faça yapacağım sana.
yapalım ya. Yoruldum zaten ben bir duşmuş alayım. Sonra direkt yatarım zaten.
Aynen aynen.
Yorgunluğu atalım üstümüzdeki. Eyvallah Uğur kardeş.
Aynen kardeşim. Eyvallah kardeşim.
Bu iyiliğini unutmam. Patron da bizi sevdi gibi ha ne dersin?
Zamanla daha çok sever.
Değil mi?
Belki de bakarsın benim yerime geçersin.
Yok, benim senin yerinde gözüm yok ya zaten.
Biliyorum kardeşim seni. Biliyorum. Neyse.
İnşallah hep birlikte büyürüz.
Sen, sen dinle kardeşim. Sen yorgunsun.
Eyvallah.
Dinle. Yarın olsun sana güzel bir kıyafet çekeriz. Seninle güzel mekanlara gideriz, anladın mı? Kızlar falan takılırız.
Oo, bayağıdır da on iki sene, dile kolay.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Oldu kardeşim.
Tamam.
Hadi Allah rahatlık versin. Görüşürüz.
Görüşürüz Uğur'um. Eyvallah.